Kanalımıza abone olarak gelişmelerden haberdar olabilir, videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.
Selamun aleyküm sevgili dinleyenler. Ben Mert, Derin Hakikatler Podcast'ine hoş geldiniz. Bugün çok derin ama bir o kadar da hayatımızın merkezinde olan bir meseleyi konuşacağız. Külli İrade ve Cüzi İrade. Yani Allah'ın sınırsız iradesiyle bizim sınırlı tercih gücümüz. Hazırsanız başlayalım. Önce şu soruyla başlayalım. Bir anda milyarlarca olayı, canlıyı, hücreyi, kaderi yöneten bir güç olabilir mi? Evet, bu külli iradedir. Allah'ın her şeyi aynı anda gören, bilen, yöneten sonsuz iradesi. Düşünün, bir damla kanda milyonlarca hücrenin görev yapması, aynı anda bazı insanların doğması, bazıların vefat etmesi, güneşin doğması, ayın batması, kalbiniz atarken akciğerinizin çalışmaya devam etmesi. Bunların hepsi aynı anda eksiksiz devam ediyor. Ve tüm bu muazzam düzeni tek bir irade yönetiyor. Külli ilahi, sınırsız, mutlak bir irade. Peki biz ne durumdayız? Bizde de irade var ama adı cüzi irade. Yani küçük, sınırlı, dar bir irade. Biz aynı anda iki derin işi bile hakkıyla yapamıyoruz. Yürürken düşünceye dalsak ayağımız tökezliyor. Bir yandan konuşup bir yandan kitap okumak bile zor. Kendi bedenimizdeki hücreleri bile yönetemiyoruz. Yani biz sınırlı bir kudrete, sınırlı bir tercihe sahibiz. Ama o küçük tercih çok büyük bir anahtara dönüşüyor. Çünkü Allah cüzi irademize değer veriyor ve tercihlerimize göre bizim yolumuzu açıyor. Şimdi çok önemli bir noktaya geldik. Cüzi irade bize niçin verilmiş? Bediüzzaman'a göre bu küçük irade bir ölçü gibi. Tıpkı bir terzinin cetveliyle kumaş ölçmesi gibi biz de kendi irademize bakarak Allah'ın kudretini anlamaya çalışıyoruz. Ben bir işi bile tek başıma yapamıyorsam bunca işi aynı anda kim yapıyor? Ben saçımı bile yaratamazken vücudumdaki trilyonlarca hücreyi kim yönetiyor? İşte bu sorular bizi külli iradeye yani Allah'a yönlendiriyor. Ve bu farkındalık bizi imana götürüyor. Cüzi irademizle ne yapmalıyız peki? Kendimize düşeni yapmak, ibadeti terk etmemek, kendi küçük gücümüzle sonsuz güce teslim olmak. Ve bilmeliyiz ki bizim irademizle yöneldiğimiz bir iyilik Allah'ın izniyle büyük sonuçlara ulaşabilir. Sevgili dostlar, bu dünya bir imtihan yeri. İrademizi nasıl kullandığımız, nereye yöneldiğimiz çok kıymetli. Unutmayalım, cüzi irademizle külli iradeye teslim olursak hayatımız anlam kazanır, yolumuz aydınlanır. Ben Mert, bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.